Evet arkadaşlar, bugün South Beach plajında kendimi sizin için maskara yapıyorum. Çünkü video çektiğimi görüyorlar. Ben normalde her gün sekiz on kilometre kadar hızlı tempo yürüyüş yapmaya çalışıyorum. Rekorum yirmi yirmi bir kilometre iki kere yapmışlığım var. Ama bu videoyu özellikle çekmek istememin sebebi çok sorular geliyor. Kardeşim anlatıyorsun ediyorsun ama yani bununla spor yapmadın, bir şey yapmadın, tamam sıcak vesaire, belki kamerayı kapattıktan sonra durumlar farklı oluyor falan deniyor. Ee, şimdi normal e, videomu, yani telefonumu ayarladım. Yine amatörce, hiçbir e, profesyonel bir durum yok. Her şeyi amatörce yaşamalıyım ki siz de olayı e, amatör şekliyle siz de yaşayacağınız için görmeniz gerekiyor. Dolayısıyla ben de normal koşularımı tamamladıktan sonra son bir mesafeyi, kamerayı, telefonu kurarak, cep telefonumu kurarak e, yapmayı düşündüm. E, ve e, son kumsalda koşuyorum. Turu yaptım. Bayağı bir terledim. Çok da sıcak. Ve şimdi inşallah biraz sonra sizin için okyanusa atlayacağım. Bu ürünün dayanıklılığını ve e, kullanışını görmeniz gerekiyor. Ürünlerin dediğim gibi yıllardır her şeyi kendime deneyerek yapıyorum. E, ve hatta farklı bir video çekildiğini anlamayın diye biraz sonra direkt geçeceğim. Ama tabii ki hemen okyanusun karşısında bir yere kurmam lazım sizin bunu net görmeniz için. Ee, ondan sonra da okyanusa atlayacağım ve biraz yüzüp daha sonra geleceğim, sizinle paylaşacağım. Bakalım inşallah ürün de mahcup olmaz, ben de mahcup olmam ee, diyorum. Evet, şimdi biraz sonra bekleyin. Kıyafetlerle gideceğim. Aslında yaptığım delilik. Çünkü eh, plajda böyle tek başına <laughs> kendi kendine paparaziler dışındaki paparaziler de şimdi yok. Ünlülerin birçoğu burada havalardan, pandemiden vesaireden dolayı bulunmadığı için, yoksa her tarafta paparaziler oluyor. Şimdi paparazi ben oldum kendi kendime. Şimdi sizinle alakalı bu videoyu çekeceğim. Bu delilik. Ee, sadece ayakkabımı çıkarttım ve e, bunun dışında Dizliğimi çıkarttım. Ama bu farkı görün diye kıyafetimle duruyorum ki. Çünkü daha sonra bununla alakalı hep şeyler geliyor. İşte bunlar özel hazırlanıyor falan. Yalnız olduğumu artık herkes farkındadır. Yani benim ee, yaptığım şey tamamen doğal olması için bir şeyler yapmak. Şimdi okyanusu atlayacağım. Çok fazla e, kamerada zaman kaybetmemek için. Uzun sürüyor çünkü videolar. Belki arada fazlalık olursa onu kırparım, söylüyorum. Çünkü her şeyi doğal bilin. Sonra buraya doğru geleceğim ve size saçımın durumunu göstereceğim. Hatta olmuşken biraz sulayalım yani. Serinleyelim. Oh. Evet, şimdi gidiyorum. Evet. Arkadaşlar, bu Atlantik Okyanusu normal denize de benzemez. Daha girdiğiniz anda pat diye derinde bulursunuz. Gördüğünüz gibi işte sormanız için her şeye bakmanızı istiyorum.
Hatta tarayalım da yakışıklı olalım. Gördüğünüz gibi canlı canlı yaptık çekimimizi. Dolayısıyla her türlü koşulda Nova Hair'in ürünlerini kullanabilirsiniz. Yine size Miami'den sevgiler sunuyorum.